Karşınızdayım arkadaşlar. Bu arada kendime özel bir tane skin yapmayı yap, yapmak için şeyler araştıracağım bu bölümden sonra artık. Çünkü kendime özel bir tane skinim olsun istiyorum. Yani kendim kuracağım skin'i. Ee, bazı şeylerde falan uygulamalar yapıyor yani. Hop. Ben green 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 seç. Şundan olmak istiyorum. Şundan olmak istiyorum. Çok güzel. Herobrine. Görüşebileceğiz arkadaşım. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Şöyle. Bir şey diyeyim mi? Şu bay bay o şu bay yerden ilk en çok bir şey alacak kişi biz galiba. Yine like peşindeyiz yalnız. Arkadaşlar bir ziyaretçi istiyorsanız like atmanızı like atmanız en mantıklı çözümdür. Nasıl söyleyeyim? Hani ben de buna göre anlayacağım tabi. Ve arkadaşlar çok güzel bir tane video, video yaptım. Ve en hızlı izlenmeye sahip olan videolarımda ikinci sırada olan sesimi yorum, yorumlara göre şey yaptım. Ama adam beni gerçekten farklı bir şey çevir, farklı bir şey sesine benzetmiş. Ona çok şaşırdım. Neyse. Error vermeyeyim. Buradan atlayabilir miyiz? Evet, atlayabiliriz. Tabii ki atlarım. Hop şöyle. Arkadaşlar dur, oyunun sesini kısacağım. Arkadaşlar oyunun sesini kısarsam daha iyi video videolarda benim daha iyi ses gel sesim geldiğinin yüzde doksan doksan eminim arkadaşlar. Hop şöyle. Ama salak mı? Bir şey soracağım. Salak mı? Bir şey soracağım. Birisi A F K galiba. Hiç onu sormayacağım bile, orada duruyor. Neden orada duruyorsun? Bak şurada. Neden orada duruyorsun? Galiba izlemeyi çok seviyor. İzleyen adam. Bu arada arkadaşlar artık her videomda o Ege Kayalı yük hani izlesin diye o videoyu Ege Kayalı yükleyeceğim. Evet. Öyle bir tane seçim aldım. Ama bunu istemezseniz de Ege Kayalı yüklemem her videoda. Ama arkadaşlar gerçekten o Ege Kayalı yük. Evet, ha, en sonunda. Şu an mutlu oldum biliyor musunuz? Mutlu oldum çünkü ay orada koyun gibi oturuyorlar.
Oyun. Neyse arkadaşlar. Önce takıma takıma yararımız olsun diyorum ve sekiz tane şey var. Dur bir dakika, önce bir sayayım. Yine Allah peşindeyim. üç dört sekiz. Bir dakika. Bip. Vallahi bip diyeceğim. Videoyu kapatacağım ha. Kendi yatağımı kıralım lan. Kendi, kendi yatağını kıramazsın. Kırmayı neden isteyeyim arkadaş? Daha ben kırmaya çalıştım şunu haberim. Neyse şimdi sekiz tane gerekiyormuş. Oh, buraya falan düşmüş lan. Gel lan siz gel gel gel. Girmişsinizdir inşallah bana. Seninle bir hesabımız artık öyle kardeş. Şöyle. Şöyle yapacağım. Alt oldu bir tane daha. Oraya bir tane koyduk değil mi? Şöyle. Evet, hatta ne şanslı bir boyumuşuz ki. Yok, hani hiç atmadı. Benim en gıcık olduğum şey lag. Abi bir tane hani oyun kuracağım, tamam mı? Yaratık lagı. Hani oyunda lag lagı bitireceğiz. İnternetsiz olacak ve lag lag için her şeyi yapacağım yani. Hani abi bu arada şu an hani sesimin o kadar iyi geldiğinden o kadar ama o kadar eminim ki pek de bağırmıyorum. Şimdi artık da bir ortaya gidelim diyorum. Buna bir dakika, şimdi şeyimizi almadık. Hmm, yani şey veremiyorum da. Şöyle çıkabilir yani. Ona o o şey videonun tamamını izledim artık, hani o kadar taktım ki ben o videoya. O çılgın çocuk çılgın çocuk Ege Kayalı yük. Sinemada. Vallahi öyle bir tane şimdi sinema yapacağım ha. Biraz bakalım.
Yalnız e, tek takımda hani tek bir tane takımda olan şeylerden birisi bize oldu. Çok güzel. E, bir tane takımda arkadaşlar Iron çok daha hızlı çıkıyor çıkıyor ve bazı şeylerde öyle bir şey olmuyor. Ama hani tekli serverlardaysanız bir kişiye şey geliyor bu arada. Ee, Allah. Ya bu kadar lag, lag varken yaratığa geleceğim ya. Eski videoları izleyenler yaratabilir. Ve bu benim değil. Çünkü birkaç tane kanal baktım. Kanal gezdim. Ve kendilerine özgü söz vardı. Şimdi kanal kanal haberi olmasın diye yorumlarda çaktırmayın diye şey yapacağım. Söylemeyeceğim. Hani bilmem bilmem şeymiş bilmem oymuş. O adamlar iyi. Bir şey değil mi? Hani karşı taraf şu anda hani ok yaptığından yüzde yüz eminim. Lan ortada onlar ne yapıyorlardı? Hani biraz kafa ver. Şöyle ben de ortaya ezik adam aşağı attım. Elimde her şey kalıyor. Öğren babalık. Benim elimde her şey kalıyor. Şundan ben her elimde her şey kalıyor ki atıyorum. Çok mantıklı bir insan değil mi? Ne kadar mantıklı. Ya ben orada altı tane diamond alıp şunu geliştirsem mi? Hayır. Ne diamond? Ana. Hey! Ne haber kardeş? Çekil bakayım. Şimdi. Diğer takımın ulan bir koca yüreklilik yapayım da diğer takımın yumur o ilk varsa oynadığımda olmuştu. Yumurta kırmak. İlk varsa değil mi? Aynen. Oh, oh, hepsi benim. Hepsi benim. Hepsi benim. Hepsi benim. Hepsi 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 benim. Hepsi benim. Hepsi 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 benim. Hepsi benim. Hepsi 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 benim. Hepsi benim. As koca şehidimiz Aslan Yürekli Osman gidiyordu. Yola bir adamla tanıştı. Hikayenin sonu.
Arkadaşlar e, şimdi arkadaşlar şimdi ortaya gideceğiz. E, buradan hani buradan olduğunu nereden biliyorlar acaba? Onu bilmiyorum. Arkadaşlar baskın baskın az çok geçti. Ama şu anda yanımda elli beş var. Birisi bana galiba tokat atacak, bilmiyorum. Ne bakıyorsun? Oldu ya. Ya abi ya koca aslanlılık yapacaktım ya. Aslanlığı kim takar? Ben bunları alırım. Yeah. Arkadaşlar bu arada tüm komik şeyleri birleştirip şey yapacağım. Konuşurken yarısı geldi. İşte böyle yapılır. Hepsi gitti zannettim. Bir şey soracağım. Hani şunlar ne? O çaydanlık. Bunlar ama ne? Bunlar ne? Cam şey mi? Aa! Kıralım lan seni. Yok böyle dur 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 girebilirim. Onların yataklarını patlatacağım. üç dakika sonra. <gasps> Arkadaşlar sesler gelecek. Özür dilerim. O zaman bağırmak zorunda kalacağım arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar birazdan baskına baskın baskına diyorum arkadaşlar. Şu an baskının ortasındayım, tamamdır arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle biraz şey alalım. Şimdi direkt arkadaşlar oyunu burada bitirmek için her şeyi yapacağım. üç dakika sonra valla öleceğim ha. Lan sen bana hala bir şey demedin. Bir anda dedim. Şu anda evde herkes ablama daldı.
Bir şey diyeyim size, bir de bunun bir tane lagı var arkadaşlar. Ortadan galiba biz iki kişi kaldık. Çünkü bir tanesi ortada olamaz. Hayır, herkes gitti, ben kaldım. Yok, birisi daha varmış. Çok gelişmedik arkadaşlar. Hop. Yok geldik de geldik. Gel lan sen buraya. Uç. Uç. Allah belanı, ben uçtum. Abi o kapışmayı sonraya bırakalım, sonraya.